Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün on altı Mart iki bin yirmi beş Tokat Niksar'dan hepinize selamlar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Arı bakımlarına devam ediyoruz. Buralarda yaklaşık on gündür falan havalar çok sıcak, çok güneşli. yirmi beş otuz derecelere ulaştı. Arılar yavaş yavaş yavru sahasını genişletmeye başladılar. Ee, yalnız önümüzdeki hafta tekrardan bir soğuk hava dalgası geliyor ülkemize. Kar yağışı, don görülebilir bazı yerlerde. O yüzden hızlı bir şekilde kontrol yapıp e, arılarımızın stok sıkıntısı varsa onlara biraz besleme yapalım diye geldim. Şöyle bir iki arımızdan paylaşım yapalım. Arımız beş çerçeve bir arı. Ee, geçen sene bala çalışmıştı. Sonbaharda bal sağımı sonrasında içindeki kapalı yavrulu çerçeveleri almıştım içinden ve e, kapalı yavru kalmadığı için içinde güzel bir varroa mücadelesiyle arımızı temizlemiştik. Ve kışa da böyle girmişti zaten. Girdiği gibi de çıkmış. Bir bakalım ne durumda. Dış çerçevedeki arı yoğunluğu bayağı iyi görünüyor. Evet, kenara bir ballı çıta koymuşuz. Yesinler diye. Ufaktan bunu tüketiyorlar. Şu duvar çerçevesi. Duvar çerçevesi bayağı ağır. Buraya henüz yavru girmemiş. Bir de arkaya bakalım. Güzel ballı bir çerçeve.
Giriş deliğini propolisle kapatmışlar. İkinci çerçeveye bakalım. İkinci çerçeve arı yoğunluğu fazla ama buraya buraya da yavru girmemiş. Evet, burada çok güzel bir polen sahası var. Bunun karşısı yavrudur. Bir de yavru alanına bakalım. Evet, güzel. Şurada bir kapalı yavrusu var. Diğer taraflar full larva. Diğer tarafta yine aynı şekilde düzenli gelmiş. Bazı arılarım üç çerçeve, dört çerçeve olan arılarım var. Onlar duvar çerçeveler dahil yavru atmışlar. Bu ana arı iki yaşında olduğu için biraz nazlı gidiyor. Bakın çok güzel bir kapalı yavrusu var. Ana arısı da burada. Berfax yana. Kapalı yavrusu güzel. Bakın duvar çerçevesi ballı, şey yavrulu. Evet. Gayet güzel. Artık bundan sonra arı yavaş yavaş gelişecek. Önümüzdeki hafta gelecek soğuklar umarım uzun sürmez. Öyle yapalım. Beslemesini yapalım. Straforunu koyalım. Çok fazla değil. E, şurupluktan ilk etapta öyle fazla fazla vermeye gerek yok. Şöyle iki göz verdik mi bu arıya yeter. Evet, tüm arkadaşlara hayırlı günler, bereketli sezonlar diliyorum. Hava sıcak, Ramazan sesimiz de çıkmıyor. Görüşmek üzere.